Misafirin bereketi. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi eşinden şikayete gelir. Ya Resulallah, benim eşim misafiri sevmiyor ve misafir kabul etmiyor. Bana ne gibi tavsiyede bulunursunuz der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yarın size misafir olacağım der. Eşin ben içeri girerken de baksın, çıkarken de baksın der. Sahabi eşine Efendimizin geleceğini müjdeler. Eşi çok sevinir. Yalnız dışarıdan içeriye girerken de çıkarken de bakmasını söyler ve hazırlıklarını yapar. Ertesi gün kainatın güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelirken pencereden bakınca ne görsün ki? Efendimiz aleyhissalatü vesselam gümüşten tepsi içinden çeşit çeşit yiyecekler de beraberinde getirmiş ve hane kapısını çalmış olarak görür. Efendimiz'i bir sevinç içinde ağırladıktan sonra Efendimiz yola koyulmuş, sahabinin eşi tekrar pencereden bakmış. Bir de ne görsün ki, getirdiği tepsinin içinde yılanlar, çıyanlar, akrepler, böcekler doldurmuş geri gidiyor. Hemen eşine seslenmiş, korku içinde anlatmış. Eşi koşarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına sormaya gitmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durum karşısında eşine anlat demiş. Misafirin güzelliği yiyeceklerle, ikramlarla, bereketle gelir ve evden giderken bütün kötülükleri alır ve götürür. Tepside gördüğü kötülükler, günahlar, kavgalar, dövüşler, böcekler, yılanlar, çıyanlar misafirle çıkar ve gider. Eve huzur ve bereket gelir. Misafir gelmeyen eve kavga, dövüş, huzursuzluk ve bereketsizlik, fakirlik baş gösterir. İşte misafirin bereketi Allah ve Resulünün yanında böyle kıymetlidir. Misafiri kabul edelim. Unutmayalım ki misafir bereketiyle gelir, evdeki bütün kötülükleri, bütün huzursuzlukları alır götürür.